Hocam evet.
Easy olabilir.
Şu an kayıttayız babacım. S A.
Burası dünya. <laughs>
Hocam bence direkt atlayalım ya şu dağlara. Oo. Hocam sana yer bir söyleyeyim mi?
Şuraya atlayalım mı?
Atlayalım hocam.
Atla hocam.
Atladım babacım. Nasıl gideceğiz? Aynen. Hocam tam oraya doğru gidiyorum. Sağda solda birileri var söyleyeyim.
Hocam alt tuşuna basılı tutup etrafa bakabiliyorum bir de.
Aa.
Giderken. Tabii.
Ba bende olmuyor kanka.
Alt tuşuna basılı tutunca.
Olmuyor.
Birileri indi buraya, onu söyleyeyim de ben sana.
Hocam nereye iniyoruz? Ben indim birader.
Tamam in. Buraya değil.
Hocam iki kişi, iki kişi indi.
Oo.
Uuu burası hocam curcuna.
Gruplar geliyor.
Hocam ben kaçıyorum.
Curcuna burası. Niye kaçıyorsun hocam, gözünü seveyim.
Ben seni bırakır mıyım oğlum, ben nereye kaçıyorum? Aga silah lazım ama seri.
Ben ok aldım hocam. Elime ok geldi.
Bu ne hocam, dürbün yok, bir şey yok. Ne biçim silah aldık elimize ya. Hocam bak içerisi karışık ha, söyleyeyim sana. Bak çok kişi var.
Elimde arbalet var hocam.
Hocam.
Uf. Ben birini okla indirdim hocam. Ama canım çok azaldı.
Ya hocam öldük be kardeşim be.
Sakın ölme hocam. Bekle.
Aga bu hile be ya. T P P oynayalım bundan sonra full.
T P P mi?
Aynen.
Nasıl yani? Bu güzel mi?
Baksana oğlum ben şeyin arkasından bakıyorum duvarın.
Aynen.
Hocam çatı arasındayım bak, sakın ölme kanka. Sen benim buraya gel. Burada bir pusu yapalım. Gel hocam yukarıya.
Geliyorum hocam.
Oğlum bunun elindeki ne?
Ok. Oğlum tek atıyor lan bu. Demin adama vurdum te öldü. Yattı direkt yani.
Kafadan kafadan vurmuşumdur kanka.
Olabilir. Biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor galiba.
Baksana hocam.
Gel.
Tiplere bakalım. Hocam var mı canım, canım hanım? Ne ya, at şunu.
Bitti hocam bandaj.
Bende ok var kanka, on tane vereyim sana.
Ver hocam.
Hocam senin bak dışarıdan gözüküyor ha silahın. Ona göre dur.
Tamam ama kimse yok orada.
Gitti mi acaba insanlar?
Ben şuradan bir konteynerlara bir bakayım hocam. Ne var ne yok.
Hocam konteynerler boş.
Yattım.
Nerede adam?
Öldüm hocam, karşıdaymış.
Nerede karşıda?
Benim baktığım yerde işte.
Konteynerin içinde mi?
Senin sol tarafında bak. Şu anda. Şurada aynen karşıda.
Seni
<laughs>
ya kapat kapat. Baştan yapıyoruz hocam, baştan.